Подписание документов.
Rusya tehdidi bahanesiyle Transatlantik ittifakını canlandırarak Avrupa'yı yeniden hizaya çekmek isteyen Amerika, Putin'in Donetsk ve Lugansk kararına karşı Avrupa'dan beklediği etkiyi alamadı.
Это касалось.
A B D'nin Ukrayna üzerinden kışkırtma girişimine Rusya, Donetsk ve Lugansk'ın bağımsızlığını tanıyarak tarihi bir yanıt verdi.
Народной Республики.
Ancak daha iki gün önce Münih Güvenlik Konferansı'nda Amerika geri döndü, Transatlantik İttifak geri döndü diyen Biden, Avrupa'dan beklediği desteği alamadı.
My old friend, a lot of my friends.
A B D Başkanı Biden kararı şiddetle kınadıklarını söylerken Rusya'ya karşı yaptırım kararına imza attı. Kararla birlikte Rusya'nın tanıdığı ülkelere ticaret ve yatırıma yaptırım uygulanacağı belirtildi.
Владимир Владимирович Путин.
Karara karşı NATO'da cılız bir açıklama yaptı. NATO Genel Sekreteri Jens Stoltenberg, Rusya bir kez daha Ukrayna'yı işgal etmek için bahane sahnelemeye çalışmaktadır dedi.
Security crisis uh, in Europe in uh, decades.
Fransa, İtalya, Avustralya, Japonya ve Hollanda kararı kınamakla yetindi. Almanya, Rusya'nın kararından sonra Kuzey Akım iki projesini askıya aldığını duyurdu.
Gegen diese Grundprinzipien verstoßen.
İngiltere ise beş Rus bankasına yaptırım getirildiğini açıkladı. Ukrayna Birleşmiş Milletler Temsilcisi ise Rusya'nın aldığı kararla ilgili Minsk Anlaşması'nın çözüm olduğunu söyledi.
Ukraine has requested this urgent meeting to draw the attention of the Security Council to the illegal.